İş ve oturum fırsatı versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü Türkiye'yi ben seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Var mı bir fikrin?
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Abi.
Anladın mı?
Ben de anlamadım.
Ondan sonra şimdi Türkiye'yi severim. Türkiye'yi terk edemeyiz biz. Yurt dışını terk ederiz. Bu kadar.
Yurt dışını terk ederim diyor.
Evet.
Nerede olsan yurt dışını terk edersin?
İstanbul. Ankara. Bunları terk ederim.
Orası yurt dışı mı? Ankara yurt dışı mı?
Ankara,
İstanbul yurt içi mi yurt dışı mı?
İstanbul yurt içi. Son karar.
Mesela düşün ki Almanya'dasın. Terk eder misin?
Almanya'yı mı? Almanya'yı terk etmem. Çünkü orası vatanımız. Türkiye'miz. Orası da aynı. Buradan Almanya'ya teşekkür ederiz. Selamını söylüyoruz. Bir ben konuşabilir miyim? Buradan Malik hocama Maraş'tan selam gönderiyor.
Eskişehir'i Eskişehir yapan Jagged'dır. Joker Moker hikaye. Değil mi? Kesinlikle. Benim Eskişehir deyince aklıma direkt Joker gelir yani. Jagged Magged hikaye bence, değil mi? Haksız mıyım? Aynen. Yanımızda Şişman Madi var. Eski rap dinleyicileri tanır. Bana göre Eskişehir'i Eskişehir yapan Şişman Madi'dir. Yani Joker, Jagged bilmem ne, bunlar hikaye.
Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam siz başlayın, ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o hadi. Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım, geliyor. Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel sonra boğulursun hadi kalk.
Geldim abi, başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi.
Hadi baba.
Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi
çok ağırsın, yardım et biraz hadi.
Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin.
Hadi ezan okunacak al bak al hadi pipet koydum hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadığını?
Bak ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok, hiçbir şey alak, hiçbir şey yok. Adam soruyor saat kaç, elbise nerede aldın? Buna nasıl bir soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede?
Nasılsın? İyi, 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey.
Bu da oyunu en iyi denimli.
Astro, Kemal kola yaklaşıp Astro koldan çık de koldan çıkıyor.
Astro koldan çık.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Senin a**ına koyayım o zaman. Geri zekalı.
Yine eğlendim
Kolum kollu.
Ziya amca 2020'yi anlat.
Korkunç bir yıldı. Önce bir yangın çıktı Avustralya'da. Kocaman. Her yer yanıyordu. Şansa ben de o sırada Avustralya'dayım. Koalaları sırtıma aldığım gibi yangını söndürmeye başladım.
Ziya!
Yani sonra tabii yetkililer geldi. Onlar müdahale etti. Söndürdü.
Başka neler oldu Ziya amca?
Peşi sıra Amerika İran'a savaş açtı. Füzeler tepemizden uçuşuyor. Her yerde uçaklar, tanklar. Hemen aralarına girdim. Dedim neyi bölüşemiyorsunuz siz? Ziya komutanım, Ziya komutanım. Ya ben ama tabii uzaktan müdahale ettim.
Ziya!
Çok aralarına girmek istemedim.
Ziya amca peki korona?
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de virüs çıktı başımıza. İllet mi illet, iğrenç mi iğrenç. 6 kere geçirdim hastalığı. Kanımdan antikor yaptılar. Hayrına dağıttım.
Ziya! Ya şu olayları düzgün anlat çocuklara ya da ben sana yapacağımı biliyorum.
Ya tamam Kazım abi, çocuklarla iki eğleneyim dedim, hemen bozuyorsun sen de ya.
Ziya amca Kobe Bryant'ı da anlatsana.
Helikopteri ben kullanıyorum.
Ziya!
Can I get your number?
Sen mimar mısın? Evet abi. Diplomayı nereden aldın sen? Garajı yanlış yapmışsın.
Kimsin sen?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.